Oha siktir.
Aa sis attı lan. Bir şey yaptı ama. Abi gelsenize ama.
Gelemiyorum dur. Ananı sikeyim geliyor. Çabuk gir çabuk. Çok korktum.
Kurtarma beni. Beni kurtarma.
Sakladı maskem.
Bu abi biri mi?
Ortamın sosolu tek adam var mı? Bizdeki sokakta pepen kanlı.
Oo.
Birinin acil beni tamir etmesi lazım.
Abi olmaz bu oyun ya.
Aa, hayır hayır. Ama bok gibi oyun. Ne ses geliyor adam peşimde abi.
Abi ben kayboldum. Kayboldum. Tamam çıktım o zaman.
Ya
Aa arkamda ölmüş.
sikeceğim böyle oyunu ya.
Kaç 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 kaç.
Ben bir daha çıkmıyorum abi. Kalmak.
<laughs> Abi ha şöyle ya. Az dışarıda olalım.
Abi azıcık göbek atalım ya.
Oğlum dışarı.
Asma ya.
<laughs> İkinciye geçti. Ananı satıyor.
Baktı bana kafayı.
Emrecan çok pis dönüyor space'ler. Kadın kazanır bunu ben söyleyeyim.
Eren çok pis yara. Siyah yiyeceğim <laughs> geniz kur. Ya Eren önümde motor yapıyor gelsene.
Ben değilim o.
Bok sen değil. Sensin amına koyayım. Lan görüyorum gelsene.
La ben değilim o.
Sensin oğlum.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Kafanızı sikeyim sizin ya.
Bırak bakayım motoru bir.
Dur bırakamam şu an.
Biri gelsin abi ölüyor. Eren gelsene.
Siktir et sağı solu, tuttum evin yolunu.
Eren gelsene ölüyor.
Tamam geldim dur tamam geliyorum dur.
Ben,
Tamam dışarıdayım.
ben değilim diyor ya.
Tamam geldim geldim yetiştim sakin ol.
Kafanı s**eyim.
Bak hemen beni takip et tamam mı? Ben ooo dalga geçiyor katil.
Öldüm. Amına sikeyim.
Çabuk.
Öldüm.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda.
<laughs> Çabuk. Gel. Ee, geliyor. Koş. Seni iyileştireyim çabuk ol çabuk çabuk koş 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 Emrecan düz koş.
Eren.
Mal yaralı yaralı buradan atlanır mı? Tamam. Dur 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 artık.
Gel. Kerim şimdi Kerim yaranı iyileşti.
İyileştin.
İyileştim.
Niye olmadı ya? Sağ tık yapıyordum.
Hayır, iyileştim.
Oğlum çok hızlı dönüyor Space var ya.
Oo.
Nesin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
İkisi de asılı Eren amını yurdu.
Biz sıçtık ya.
Eren kurtaracağız Eren.
Emrecan.
Abi, abi, abi sanıyorum abi.
Tamam abi gidip kurtaralım koş.
Abi.
Ya ananı sikeyim çalı gibi.
Evet.
Madra Santissima geliyor. Geliyor.
Ben birini kurtardım.
Geliyor. Size geliyor koşun. Ben jene devam.
Kurtarım.
Oğlum çok uzun sürüyor ya.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Ya sikeyim amına koyayım ya. Etrafa bakıyordum bana gelecek.
Patlattın mı?
Patlattım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Jen yapsanıza.
Dur seni arıyorum amına koyayım. Eren arkandayım.
Çabuk. Bak o öldü ya. Ne yapıyor bunlar? Kafayı yiyeceğim.
Eren beni acil tamir et.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Evet, kaşınıyorum.
Vallahi kaşınıyor.
Gel de kaşı. Aa!
Amını sikeyim.
Senin ben kafatasını sikeyim. Tamam mı? <laughs> Sen önce jeneratörü tamir et göt.
Ben öleyim ya. Ya har harbiden öleyim. Kaç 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 kaç.
Koş beni takip et. Gel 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 şuraya şuraya gel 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 gel. Amına kodum kargaları. Gel. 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 Gel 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 gel.
Eren deli gibi kanıyorum. Bulacak bizi.
Gel. Burayı.
Çık alanda sikiş hadi. Ya bırak şu sigarayı amına sikeyim.
Yani.
O, o adamı o adamı kurtarmamız lazım.
Ananı sikeyim geliyor sandım.
O adamı kurtarmamız lazım. Biraz gider böyle.
iki bin beşli kardeşimiz kurtarsın. Oğlum hiç hit bile almadım lan. Çok iyiyim. Gel. Bak ikimiz yapalım artık jeneratörleri. Hemen bitirelim ne olur.
Koş koş. Koş. Direkt balta atıyorum. Çok kötü bir şey ya. Geliyor.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Baltayı gördüm amına koyayım.
Bende. Emrecan bende. Yardım et ne olur bana yardım. Aha. Koş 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 koş.
Yok yok.
Koş. Emrecan adabını sikeyim neredesin?
Motorun oradayım. Evin içinde motor var.
Ya motorunu sikem senin.
Ben ona gidiyorum.
Motorunu sikem seni.
<laughs> Emrecan motorunu sikem senin.
<laughs> Kardeş ben motordayım.
Vurma orospu vurma, ne olur vurma.
Evet, geçersin sen.
Öldüm amına koyayım ya.
Bir de önümde öldü amına koyayım.
İnşallah yakında kancı yoktur.
Ama yok. Olmaz mı be?
O e ya, tam o e ya. Oğlum iki kişi orada otuz bir çekin, tamam mı?
Oo, ben...
Bana gelmeyin.
Eren gel motorun orada çok güzel, evin orada çok güzel bir
Motorunu sikem seni.
<laughs> Koş.
şey. Gel gel seni bir tamir, seni şurada bir tamir edeyim ya. Geç bir yere. Az daha açık bir yere gidemedim.
Bak biz de bir motor yapalım. Bir motor kalıyor.
Aç. Misik. Dur yat yere. <laughs> Sesini çıkarma.
Gördü. Emrecan yerimizi biliyor. Emrecan. Emrecan. Emrecan perk kullandı lan. Herif yerimizi biliyor.
Ne yapayım amına koyayım? Abi geliyor mu?
Oo. Elemandan bir kaçmışım.
Abi.
Bir kaçmışım.
İnşallah bana.
Üf.
Amını sikeyim ya. Niye kaçıyorsun amına koyayım ya?
<laughs> O ne demek dingil
Benim eleman niye koşmuyor?
Ne yapayım amına koyayım, kaçmayayım.
Benim eleman, benim eleman niye kaç koşmuyor ya?
Oyala. Bak şu an oyalarsan çok iyi. Bir tane can kalacak. Ben de yapıyorum.
Gel öl amına koyayım. Ya abi yapma abi ya.
<laughs> Ya Emrecan seni sikeyim ulan, şeye bakarken öldüm ya.
Of.
Mal mısın oğlum sen ya?
Nasıl şeye bakıyorken öldüm. Abi öldürme be.
Cesedine bakarken.
Tüh.
Ananın amı gibi patladı jeneratör. Abi yok, ben daha sikseler hareket etmem bir yere. Aa geliyor geliyor.
Nasıl?
Nasıl da geliyor oğlum. Kan, her kancaya aslında yerimizi görüyor lavuk.
Biri daha mı öldü lan?
Ha. Eşek gibi ölüyorsunuz oğlum.
Ha, görsen şimdi işi. Ne yaptın lan?
Korkuyorum.
Hala, hala motor bekliyor.
Siktir git, tamam mı? Siktir git ya.
Anam çok korktum bir an.
Ananın amı eğildim, nasıl oldu?
Oha, B S yedi. B S yedi abi.
Aa! Orospu!
Hala motor yapıyor ya.
Götüne sokacağım onun motoru.
<laughs> Kardeş bıraksana motoru. Zaten ha. Kurtarmaya gelir mi ki amına koyayım?
Ah ah. Lan kapı da önümde ya.
Aa sıçtınız. Boşuna yapma kardeş, öldü. <laughs> Adamın hala bir ümidi var ama.
O bile bota saldı.
Aa adam bot. Bir de bota saldı lan.
Bota saldı, çıktı oyundan.